Kuantum araştırmalarına göre dördüncü boyutta vuku bulan olaylar, dördüncü boyuttaki maddeler insan düşüncesine göre hareket etmektedir. Bu nedenle kuantumun, yani düşünce gücünün hayatımıza etkileriyle alakalı yerli yabancı birçok kişisel gelişim kitabı yayınlanmıştır. Ruhun varlığıyla alakalı bugüne kadar birçok makale yayınlanmış, deney ve araştırma yapılmıştır. Konunun devamında ispatlayacağımız insan tarafından gerçekleştirilen telepati, duru görü, medyumluk gibi metafizik hadiselerde ruhun varlığına delildir. Düşünce gücüyle oluşan metafizik hadiselerden medyumluk ve telepati de laboratuvarda kanıtlanmıştır. Görüntülenen beyin dalgaları birkaç santim öteye gidebilirken, görülemeyen telepatik iletişimin fizik kurallarına aykırı olarak herhangi bir uzaklık sınırı ve aşamayacağı fiziksel bir engel yoktur. İnsanlarda sayısız deneyle ispatlanan, hatta bazı ülkelerde resmi olarak kullanılan telepati hayvanlarda bile vardır. Telepati ile ilk olarak birbirinden çok uzakta olan, hatta hiçbir fiziksel sinyalin geçememesi için biri deniz altında olan anne tavşanla yavru tavşanların deneyiyle ispatlanmıştır. Yavru tavşanların öldürülmesi anında annenin beynindeki değişimler kaydedilmiştir. Bu tarz benzer deneyler insanlarda da yapılmış ve ispatlanmıştır. Gene psikoloji alanındaki pek çok araştırma bir muamma olan altıncı hissin varlığını ispatlar niteliktedir. Örneğin iki psikologla bir mühendisin sonuçlarını dünyaya açıkladığı bağımsız bir deneyde gönderici olan kişi binlerce kilometre uzaklıktaki alıcı konumundaki kişiye duygusal düşünceler göndermiş ve uzmanlar tam bu sırada alıcının parmaklarındaki kan hacminde gözle görülür bir artış gözlemlemişlerdir. Bu da gösteriyor ki alıcı gönderenin mesajını bilinç dışı seviyede kendi bilinç alanında hissetmiş ve bedeni uyarıcıya tepki vermiştir. bin dokuz yüz yirmi yılında yayınlanan Zihni Radyo adlı kitap, yüz elli telepati deneyini kapsar. Konu hakkında Albert Einstein, grubun yaptığı çalışmaları zaman zaman izlemiş ve kitabın ön sözünde şöyle demiştir.
Bu kitapta dikkatli ve sade bir biçimde ortaya konulan telepatik deney sonuçları, bir doğa araştırmacısının düşünülebilir olarak kabul ettiği sonuçların çok ötesindedir. Öte yandan Upton Sinclair gibi öylesine dürüst bir gözlemci ve yazarın okurlar dünyasını bilinçli bir şekilde kandırmakta olduğunu düşünemeyiz bile. Kendisinin doğruluğu ve güvenilirliği kuşku götürmez.
Medyumlar, metafizikçiler, hükümetler tarafından da resmi olarak kullanılmıştır. Aura, fizik bedeni kaplayan elektromanyetik alana verilen isim. Aynı şekilde bir kişinin aura alanının bir başka kişinin beyni üzerinde etkili olabileceği ortaya çıkarıldı. Bu tarz bilime dayalı metafizik gerçekler devletlerin ve hükümetlerin gözünden kaçmadı ve bu bilgileri güç elde etmek için kullandılar. Karanlık Güç kitabının yazarı eski AKUT üyesi Mehmet Hamdi, kitabında ülkelerin bu tarz metafizik bilgileri kullanarak yaptıkları parapsikolojik savaşı anlatmaktadır. Amerika'daki ilk parapsikoloji kurumu on dokuz Haziran bin dokuz yüz elli yedide Durham, Kuzey Carolina'da kuruldu. Oluşumu Duke Üniversitesi'nin parapsikoloji laboratuvarlarındaki çalışmalar sırasında Joseph Banks Rhine tarafından önerilmişti.
bin dokuz yüz elli yedide Rhine tarafından kurulan Parapsikoloji Kurumu'nun bin dokuz yüz altmış dokuz Aralık ayında Amerikan Bilim Geliştirme Kurulu'nca kabul edilmesi parapsikolojinin saygınlık kazanmasında önemli bir adım olarak kabul edilir. Bugün birçok ülkede, üniversitelerde parapsikoloji bölümlerinde kadrolu olarak çalışılmaktadır. Bu listedeki üniversiteler bu üniversitelerden bazılarıdır. Parapsikoloji çalışmaları Türkiye'de de bin dokuz yüz altmışlı yılların başında akademik alanda önemli çıkışlar yapmış, doktora, doçentlik tezleri konusu olmuştu. Parapsikoloji bilimi, telepati, duru görü, önceden bilme, telekinezi, psikometri, radyestezi, psikotograf, ön teşhis, paramedin, zihinsel vücut kontrolü, astral projeksiyon başlıklı psişik, ruhi yetenekleri ve olayları incelemektedir. Amerika ve eski Sovyetler'de bu sahada yapılan çalışmalara göz attığımızda parapsikolojinin istihbarat örgütleri tarafından yoğun bir şekilde araştırıldığını görmekteyiz. Mesela bin dokuz yüz yetmişli yıllarda C I A'nin bünyesinde hipnoz ve telepati için kullandığı yedi yüz medyum çalışmaktaydı. Ayrıca Amerikalılar Vietnam Savaşı'nda da parapsikolojik denemeler yapmışlardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bin dokuz yüz yetmiş ikide Stanford Araştırma Enstitüsü'nde parapsikoloji alanlarında uygulamaya geçildi. Projenin başında Ulusal Güvenlik Örgütü ve Scientology tarikatı kökenli isimler vardı. Proje doğrultusunda bin dokuz yüz yetmiş yılında İsrail asıllı Uri Geller Amerika'ya getirildi. Uri Geller, metal bükme, saatleri durdurma veya bozuk saatleri çalıştırmak gibi yeteneklerini dünya dışı varlıklarla kurduğu temas sonrasında geliştirdiğini söylüyordu. bin dokuz yüz doksan bir yılında bu proje Stargate adını aldı. Başlangıçtan itibaren projede kırka kadar kişi ve yirmi üç duru görü medyumu yetiştirildi. Şubat bin dokuz yüz altmışta Bilim ve Hayat adlı Fransız dergisindeki makale, telepatinin askeri hedefler üzerinde nasıl kullanıldığı hakkındaydı. Yazı, Amerika'nın medyumların telepati yoluyla kutup buzulları altında yer alan ilk nükleer denizaltı Nautilus'la iletişime geçtiklerinden söz ediyordu. New York City'de bulunan Amerikan Medyumik Araştırmalar Cemiyeti'nde devlet bazında önemli duru görü denemeleri yapıldı. Meşhur Ingo Swann burada çalışma yapanlardan biridir. Ingo Swann, Amerika Savunma İstihbarat Ajansı ile birlikte yürütülen ve amacı potansiyel askeri uygulamalar ve psişik olaylarla ilgili iddiaları araştırmak olan Yıldız Geçidi projesinde yer aldı ve çalışmalarda bulundu.
Bu kadar çok paranormal deneyin yapıldığı Amerika'da bu konularla ilgili bir senarist olan Chris Sparling, birinci ağızdan duyduğu devlet eliyle yapılmış paranormal olaylardan esinlenerek Atticus Enstitüsü filminin senaryosunu yazmıştır. Tamamen gerçek bir olay zannedilen filmin hikayesi aslında gerçek değildir. Fakat parça parça duyulan gerçeklerin birleştirilmesiyle oluşturulmuş bir senaryodur.
Ruslar daha bin dokuz yüz yirmi üç yıllarından itibaren medyumları tutuklamaya başladılar. Amaç medyumları ajanlık çalışmalarında kullanmaktı.
Bu yıllarda medyumlarla ne tür çalışmalar yapıldığını bilemiyoruz. Ancak bin dokuz yüz yetmiş beş yılına geldiğimizde K G B'nin tekrar parapsikolojik kabiliyetleri olan insanları tutukladığını görüyoruz. K G B ayrıca hipnotize olma gücü yüksek ve cinayet işlemeye müsait kişileri de arıyordu. International Herald Tribune'ün bir haberine göre Sovyetlerde yapılan paranormal hadiseleri inceleme ve bu yönde gücünü devam ettirmek için daha bin dokuz yüz altmış yedide sarf edilen para on iki milyon rubledir. Bir örnek vermek gerekirse bin dokuz yüz kırk senesinde Rusya'da telepatist Wolf Messing'in gösteri yaptığı tiyatroya iki polis gelerek Messing'i sorgusuz sualsiz alıp götürdü. Messing, insanlara olmayan şeyleri varmış gibi gösterip istediğini yaptırabiliyordu. Stalin ateist olmasına rağmen metafizikçi Wolf Messing'i on üç yıl yanında tutmuş ve onun özelliklerinden faydalanmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Rusya'da yapılan deneylerde hayvanların beyinleri elektromanyetik dalgalarla yüklendi. Bir süre sonra bu hayvanlar kalın duvarların arkasında olup bitenleri fark etmeye başladılar, ancak hayvan beyni aşırı yüklemeye dayanamadığı için kobaylar kısa sürede ölüyordu. Rusya'da uygulanan bir başka deneyde psişik beyin dalgalarını nesneler üzerinde yoğunlaştırmaktı. Ruhsal enerjinin tılsım veya muskaya yönlendirilmesi bunu taşıyan kişinin üzerinde olumlu veya olumsuz etkiler yapıyordu. Bildiğimiz manada halk arasında bazı eşyalar uğurlu ya da uğursuz şekilde kabul edilir. Aynı yöntem kullanılarak medyumlar hediyelik eşyaları ve Rus bebeklerini düşünce gücüyle etkilediler. Bu hediyeler bazı kişilere verildi. Sonuçta hediye verilen bu kişilerde normal dışı depresyon, zihinsel problemler kaydedildi. Moskova Popov Radyo Elektronik ve Muharebe Çalışmaları Enstitüsü'nden Profesör M. Kogan, altmış altı altmış yedi yıllarında yaptıkları deneylerde bir araç olmadan insan düşüncesinin çok uzaklara ulaştırılabildiğini söylemişlerdir. İsrail Haber Alma Teşkilatı Mossad ise yıllık beş buçuk milyon Amerikan doları gibi bir meblağı metafizik faaliyetlerde harcadığını resmen kendi internet sitesinde belirtmiştir. Avrupa'dan birkaç örnek vermek gerekirse, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Çek askeri makamları ordu içinde kullanılmak üzere Duru Görü, Hipnotizma, Manyetizma adlı bir kitap bastı. Amaç askerleri bu konuda bilgilendirmek ve kabiliyeti olanlarını keşfetmekti. İkinci Dünya Savaşı sırasında bazı askerler hipnotize edilerek astral seyahat yoluyla düşman mevzileri ve sayıları hakkında oldukça doğru bilgiler alındı. Bu yolla bazı kayıp askerlerin cesetleri de bulundu. Çekoslovakya'da bu tür çalışmaların gelişmiş olmasının sebebi ise bu ülkede Orta Çağ'dan gelen çok yaygın bir büyü geleneğinin olmasıydı. Pek çok Batı ülkesinde duru görü medyumları polisle işbirliği içinde çalışıyorlar. Polis teşkilatının medyumların fizik boyut ötesine görme yeteneğinden yardım alması bir gizlilik ya da sır kapsamı içinde değil, hatta bu konuda yapılan T V belgesellerinde medyumun nasıl çalıştığı, özellikle cinayet vakalarının hangi yöntemlerle çözdükleri ayrıntılarıyla belirtiliyor. Ve tabii ki söz konusu medyumların polisle çalışabilmesi için son derece güvenilir ve yüzde yüz doğru bilgi veren kişiler olması şart. Ülkemizde de kayıp eşya ya da insanları bulan, yerini tarif eden fizik ötesini görme yeteneğine sahip medyumlar var. Biz bu tarz insanları hoca olarak tanımlıyoruz. Kuantum mekanizmasıyla vuku bulan metafizik hadiselerden biri de hipnotizmadır.
Hipnotizma da birçok bilim adamı, özellikle doktorlar tarafından kullanılmış ve hipnotizmayla ruh, bilinç bir şekilde etkilenerek bilinen hayata ters olaylar yaşanmıştır. Bilinen ilk olarak bin sekiz yüz kırk ikide bir İngiliz hekim hastanın bacağını kesmeden önce onu hipnotize etti ve hasta bacağı kesilirken hiç acı çekmedi. Manchester'da çalışan İskoç doktor James Braid, bin sekiz yüz kırk bir yılında hastaların hayal gücünün kamçılanmasıyla iyileştiklerini eserinde belirtmiş ve hipnotizma terimini ilk o kullanmıştır. Bu aşamadan sonra nörohipnoloji adında yeni bir tıp dalı oluşmuştur. Daha sonra John Elliotson ve Fransız cerrah J C Athelm Seymour hipnotizmayla ağrısız ameliyatlar yapmışlardır. Eskilerin din adamları da kendi ruhlarına odaklayarak bir nevi kendi kendilerini hipnotize ederek yanmadan ateşte yürüyebiliyordu. Ruh gücüyle gerçekleştirilen metafizik hadiselerden biri de üçüncü göz olayıdır. Samoa'da körlerin derileri vasıtasıyla gördüğü haber yapılmıştı. Bilim insanları buna gülüp geçtikten bir süre sonra New York World Paris yayınında yalnızca arkada göze sahip değilsiniz. Aslında vücudunuzun her yanı bu gözlerle çevrili ve doğru eğitimle bunların tümü kullanılabilir. Bu sonuca konu hakkında bir kitap yazmış olan Jules Romain'in deneylerine burada tanıklık eden birçok bilim insanı tarafından varılmıştır. Romain, bir takım insanları gönüllü olarak deneye tabi tutmuş. İlk deney yeterli sonuç vermemiş olsa da ikinci testler bazı deneklerin üç saatlik bir konsantrasyonun ardından gözleri bağlıyken oyun kartlarını okuyabilme yeteneği kazandıklarını gösteriyor. Söylendiğine göre deneyin yeteneği her testte daha da artıyor. Rüyalar da metafizik alemin varlığına delildir. Bilindiği gibi rüyalar metafizik alemin uzmanlarınca üçe ayrılır. Bilinçaltından gelen, şeytandan gelen ve rahmani yaratıcıdan gelen rüyalar. Bilinçaltından gelen rüyalarda metafizik hadise olsa dahi şeytani ve rahmani rüyalarda insanların garip şekilde bilinçli mesajlar almaları daha büyük bir metafizik hadisedir. Rüyasında şeytanla konuşup emirler alan psişikler olduğu gibi rüyasında yaratıcıdan normal dünyada elde edemeyeceği ilhamlar alan birçok insan da mevcuttur.
Bestelerinin bir kısmını rüyalarında gören kompozitörler Beethoven, Mozart, Schumann, Saint-Saëns'tır. Eserlerinin devamını rüyalarında görerek tamamlayan bazı yazarlar Dante, Goethe, John Masefield, Cocteau, Charlotte Bronte, Edgar Allan Poe, Baudelaire, William Blake, William Cowper, Heinrich Heine, Shelley, Tolstoy'dur. Rüyasında gördüğü deneyi uygulayarak sinirlerin çalışmasında kimyevi maddelerin önemini ispat ettiği için Nobel ödülünü alan Otto Loewi, rüyasında gördüğü kuyruğunu ağzına almış yılan sayesinde benzenin halka şeklindeki formülünü keşfeden kimyacı Frederick Kekule, rüyasında gezegenleri çeşitli şekillerde görerek modern atom teorisini oluşturan Niels Bohr, rüyasında geçen fizyolojik ameliye ile şeker hastalığının durumunu aydınlatarak insülini bulan Kanadalı doktor Frederick Banting, rüyasındaki muhafızların mızrakları sayesinde yıllardır bulamadığı dikiş makinesinin iğnesini keşfeden Elias Howe, rüya görerek başarıya ulaşan bilim adamlarından bazılarıdır.
Gerçek olduğundan emin olduğun bir düş gördün mü Neo?
Peki bu düşten hiç uyanmasaydın, düşler dünyasıyla gerçek dünya arasındaki farkı nasıl anlayacaktın?
Bazı rüyaların yaratıcıdan gelen bir mesaj olduğu Kur'an'da da anlatılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'deki bir ayette Allah gelecekte olacak bir olayı Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e rüyasında bildirmiştir.